Evet değerli öğrencilerimiz, bugün sağlık alanında yapılan inkılapları anlatacağız. Şimdi on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda özellikle uzun süren savaşlara katılan Osmanlı Devleti'nin ciddi bir şekilde yetersiz beslenen halkı hastalıklara maruz kalmıştı. Bunlar arasında en önemlileri sıtmaydı ki dönemin karikatürlerinde sıtmanın insanların ne kadar büyük belalar açtığı işlenmiş. Halkımızın çok büyük sıkıntılar çekmesi ve binlerce insanın sıtma hastalığına yakalanması gibi. Trom dediğimiz hastalık ise bir çeşit göz hastalığıydı. Yani gözlerin kör olmasına bile yol, yol açabiliyordu. Frengi dediğimiz hastalık da çok farklı yollarla bulaşan ve insanları ölüme kadar götürebilen bir hastalıktı. Ve bunlar arasında en önemlileri ve devletin de en fazla mücadele verdiği hastalık veremdi. Verem hastalığı öksürme, aksırma veya hapşırma yoluyla geçen, hatta hatta nefes yoluyla bile geçen bir hastalıktı. Ve bunlara karşı mücadele etmek kimin görevidir? Bu sözü, yani bu soruyu Mustafa Kemal cevap versin. Milletin tam güvenliği içinde yaşatmak, ülkümüz olduğu gibi onun sağlığına özen göstermek, mevcut imkanlarımız oranında toplumsal dertlerine çare bulmak da hükümetimizin görevlerindendir. Yani sağlık alanında çalışmalar yapmak, toplum sağlığını korumak devletimizin görevi. Şu an koronavirüs tedbirlerinde gördüğümüz gibi işte bazı kapalı yerlerin faaliyetlerine son verildi. Ayrıyeten işte on dört adım veya on dört kural her yere yayıldı bunların uygulanması yolunda ve devletimiz bu noktada çeşitli tedbirler alıyor ve günümüzde, yani o dönemlerde yapılan, sağlık alanında yapılan çalışmalara baktığımız zaman hastane, doktor, eczane, dispanser ihtiyacı çok fazlaydı ve devletimiz sosyal devlet anlayışı gereği numune hastanesi açmıştı. Ve buralarda çeşitli bulaşıcı hastalıklarla mücadele edildi. İstanbul'da sanatoryum dediğimiz bir kurum açıldı. Sanatoryumun özelliği biraz daha ağır veremli hastaların tedavisine imkan sağlamaktı. Verem savaş dispanserleri ise ayakta tedavi görebilen, yani biraz daha basit hastalıklara sahip olan insanların tedavi gördüğü bir kuruluştu. Devam ediyoruz. Günümüzde ise özellikle yani sağlık alanında yapılan çalışmalara baktığınız zaman bulaşıcı hastalıkların önlenmesi konusundaki tedbirlerin Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde de uygulandığını görüyoruz. Sağlık örgütü genişletildi, doktor sayısı arttırıldı, ebe ve sağlık memurlarının yetişmesi için çeşitli okullar açıldı. Özellikle o dönemlerde doğum, doğum zamanında annenin veya bebeğin hayatını kaybetmesi, sağlık imkanları henüz çok gelişmediği için henüz savaştan çıkmıştık biz.
Ve çok sayıda insan hayatını kaybetmişti. Savaştan çıkan bir devlet kendini sağlık alanında ayağa kaldırmaya çalışıyordu. Ve verem, sıtma gibi hastalıklarla mücadele için özellikle verem savaş dispanserleri açıldı. Refik Saydam Hıfzı Sıhha Müessesesi kuruldu. Özellikle bu Refik Saydam Hıfzı Sıhha Merkezi'nin yaptığı çalışmalara bakalım. Ağız yoluyla verem aşısı uygulanmaya başladı. Serum üretimi ülke ihtiyacını karşılayacak düzeye getirildi. Çiçek aşısı ülke üretimini karşılayacak düzeye getirildi. Kuduz serumu üretilmeye başladı. Tifüs aşısı üretimi gerçekleştirildi. Tifüs de biliyorsunuz bir salgın hastalık. Aynı kuduz gibi ve bunlar üzerinde özellikle bulaşıcı hastalıklar üzerinde yine devletin tedbirler aldığını görüyoruz. Evet, aynı zamanda Hıfzı Sıhha Kanunu diye bir kanun çıkarıldı. Bu kanunun özelliği veremli hastaların ihbar edilmesini sağlamaktı. Çünkü nasıl mesela şu an koronavirüslü birisi çevrede hani insanların arasında hiçbir şey yokmuş gibi geziyorsa veremli hastanın da gezmesi aynı şekilde. Çünkü bu hastalık çok çabuk yayılabilen bir hastalık. Nefes yoluyla bile yayılabilen bir hastalık. O yüzden dönemin sağlık alanındaki tedbirlerinden farklı olarak Hıfzı Sıhha Kanunu'yla veremli hastalar ihbar edildi.